İbnu Amr İbnil As radıyallahu anhuma anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Allah ilmi verdikten sonra insanların kalbinden zorla söküp almaz. Fakat ilmi ulemayı kabz etmek suretiyle alır. Yani ilim adamlarını. Ulema kabz edilir, öyle ki tek bir alim kalmaz. Halk da cahilleri kendisine reis yapar. Bunlara meseleler sorulur. Onlar da ilme dayanmaksızın kendi reyleriyle, yani kendi nefisleriyle fetva verirler. Böylece hem kendilerini hem de başkalarını delalete atarlar. Buhari, Müslim, Tirmizi. Maalesef bugün bunun birebir örneğini görüyoruz yaşantımızda. Zaman döndü dolaştı, yine Resulullah'ın söylediği şu hadislerin isabet ettiği zamana geldi. Ebu Derda radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam ile beraberdik. Gözünü semaya dikti. Sonra şu anlar ilmin insanlardan kapıp kaçırıldığı anlardır. Öyle ki bu hususta insanlar hiçbir şeye muktedir olamazlar buyurdular. Ziyad İbn-i Lebid el-Ensari araya girip bizler Kur'an'ı okuyup dururken ilim bizlerden nasıl kapıp kaçırılır? Vallahi biz onu hem okuyacağız hem de çocuklarımıza, kadınlarımıza okutacağız dedi. Resulullah da anasız kalasın ey Ziyad. Ben seni Medine fakihlerinden sayıyordum. Bak işte Tevrat ve İncil. Yahudilerin ve Nasranilerin elinde onların ne işine yarıyor? Sanki onunla amel mi ediyorlar buyurdu. Cübeyr der ki Ubade İbn-i Samit radıyallahu anh'a rastladım. Kardeşin Ebu Derda ne söyledi işittin mi dedim. Ve ona Ebu Derda'nın söylediğini haber verdim. Bana Ebu Derda doğru söylemiş. Dilersen kaldırılacak olan ilk ilmin ne olduğunu sana haber vereyim. İnsanlardan kaldırılacak olan ilk ilim huşudur. Büyük bir camiye girip huşu üzere olan tek şahsı göremeyeceğin vakit yakındır dedi. Tirmizi. Ömer bin Abdülaziz Rahimeullah'tan nakledildiğine göre Medine valisi Ebu Bekir İbn Hazm'a şöyle yazmıştır. Bak, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinden ne varsa yaz. Zira ben ilmin kaybolmasından ve ulemanın gitmesinden korkuyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinden başka bir şey kabul etme. Alimler ilmi yaysınlar. İlim için herkese açık yerlerde halkalar teşkil etsinler. Ta ki bilmeyenler de böylece öğrensin. Zira ilim gizli kalmazsa helak olmaz. Buhari. Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam aramızda ayağa kalkıp şu 5 cümleyi söyledi. Allah Teala Hazretleri uyumaz. Zaten ona uyku da yakışmaz. Kisti yani tartıyı, rızkı indirir ve kaldırır. Geceleyin yapılan amel gündüzleyin yapılandan önce, gündüzleyin yapılan amel de geceleyin yapılandan önce Allah'a yükseltilir. Onun hicabı nurdur. Eğer o perdeyi açacak olsa veçhinin subuhatı, basarının ihata ettiği bütün mahlukatını yakardı. Müslim. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, sizden biri kardeşiyle dövüşünce yüze vurmaktan sakınsın. Buhari, Müslim. Müslim'in rivayetinde şu ziyade var. Zira Allah Adem'i kendi suretinde yaratmıştır.
Allah Azze ve Celle'nin Hz. Adem'i kendi suretinde yaratması meselesi üzerine derince konuşulacak bir meseledir. Ben bunu Allah Azze ve Celle nasıl bir ilahtır başlığıyla bir video serisi olarak paylaşmıştım. İsteyenler detaylıca oradan öğrenebilir. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam şu duayı çok yapardı. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Ben bir gün kendisine ey Allah'ın Resulü, biz sana ve senin getirdiklerine inandık. Sen bizim hakkımızda korkuyor musun dedim. Bana şöyle cevap verdi. Evet, kalpler Rahman'ın iki parmağı arasındadır. Onları istediği gibi çevirir. Tirmizi. Bakın burada Allah'ın iki parmağı meselesini de az önce söylediğim gibi Allah Azze ve Celle nasıl bir ilahtır başlıklı video serisinde detaylıca anlattım. Yani bu meseleleri nasıl anlamamız gerektiğini detaylıca anlattım. İsteyenler oradan öğrenebilir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam'ı şu ayetleri okurken işittim. Mealen, hiç şüphesiz Allah size emanetleri ehline teslim etmenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Allah size ne güzel öğüt veriyor. Şüphesiz Allah işitir ve görür. Nisa 58. Bu sırada Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın baş parmağını kulağına, onu takip eden şehadet parmağını da gözünün üzerine koyduğunu gördüm. Ebu Davud. Resulullah şöyle buyurdu. Kim ilim öğrenmek için yola çıkarsa Allah Teala ona cennet yolunu kolaylaştırır. Melekler ilim öğrenenlerden hoşlandıkları için onlara kanat gererler. Göklerde ve yerde bulunan varlıklar, hatta sudaki balıklar bile alimlerin bağışlanması için Allah'a yalvarırlar. Bir alimin sadece ibadetle uğraşan bir kimseye, yani bir abide üstünlüğü 14. gecesinde ayın diğer yıldızlara üstünlüğü gibidir. Yani tam dolunay hali olur ya 14. gecede. İşte o gece ayın diğer yıldızlara üstünlüğü gibidir diyor Resulullah. Devam ediyorum. Alimler peygamberlerin mirasçılarıdır. Peygamberler altın gümüş değil, sadece ilmi miras bırakmışlardır. İşte bu ilim mirasına tutunan kimse çok büyük bir kısmet kazanmış olur. Ebu Davud, Tirmizi. Resulullah şöyle dua ederdi. Allah'ım senin ezeli ilminde yapmayı düşündüğüm bu iş benim dinim ve dünyam ve geleceğim açısından hayırlı olacaksa bu işi benim hakkımda takdir buyur. Onu bana kolaylaştır. Bereketli eyle. Eğer bu iş senin ezeli ilminde, yani levh-i mahfuza yazdığın ve sahip olduğun o ilimde benim dinim ve hayatım hakkında ve işimin akıbeti hakkında erken veya geç olmasında şerli ise onu benden geri çevir. Beni de ondan vazgeçir ve benim için nerede olursa olsun yalnızca hayırlı olanı takdir et. Sonra beni ona razı kıl. Tirmizi, Buhari. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Aziz ve celil olan Allah'ın hoşnutluğunu kazanmaya yarayan bir ilmi sırf dünyalık elde etmek için öğrenen kimse kıyamet günü cennetin kokusunu bile alamaz. Ebu Davud, İbn Mace. Ayrıca gizli şirk olan riya ve gösteriş için kullukta bulunmanın, ki bunlar kibirden gelir, çok hazin bir aldanış ve feci bir ahiret iflası olduğu şu hadis-i şerifte ne kadar da ibretli bir şekilde ifade edilmektedir.
Resulullah şöyle buyurdu. Kıyamet günü aleyhlerinde ilk hükmedilen insanlar şunlardır. Birincisi şehit edilen kimsedir. O Allah'ın huzuruna getirilir. Allah ona bahşettiği nimetleri anlatır. O da bunları itiraf eder. Cenab-ı Hak, öyleyse bunlara karşı ne yaptın diye sorunca adam, Ya Rabbi senin uğrunda şehit edildim der. Allah Teala buyurur, yalan söyledin. Sen yalnızca korkusuz ve cesur denilsin diye harbettin. Gerçekten de öyle denildi. Sonra onun hakkında emredilir ve ateşe atılıncaya kadar yüzüstü sürüklenir. İkincisi ilim öğrenen, başkalarına da öğreten, ayrıca Kur'an okumakla da meşgul olan adamdır. O huzura getirilir. Allah kendisine olan nimetlerini anlatır. O da itiraf eder. Cenab-ı Hak bunlara karşı ne yaptın diye sorunca adam, ilim tahsil ettim, onu başkalarına da öğrettim. Senin uğrunda Kur'an'ı da okudum der. Allah Teala buyurur ki yalan söyledin. Sen ilmi ancak alim denilsin diye öğrendin. Kur'an'ı da ancak o karidir, kıraat ehlidir denilsin diye okudun. Yani çok güzel Kur'an okuyor denilsin diye okudun. Gerçekten de öyle denildi. Sonra hakkında emrolunur ve ateşe yani cehenneme atılıncaya kadar yüzüstü sürüklenir. Üçüncüsü Cenab-ı Hakk'ın kendisini imkan bakımından genişlettiği, malın her çeşidinden verdiği adamdır. O getirilir. Allah ona verdiği nimetlerini anlatır. O da bunları itiraf eder. Cenab-ı Hak öyleyse bunlara karşı ne yaptın diye sorunca adam, hakkında infak edilmesini emir buyurduğun hiçbir yol bırakmadım. Malımı ancak senin yolunda harcadım der. Cenab-ı Hak buyurur, yalan söyledin. Onları ancak cömerttir denilsin diye yaptın. Nitekim de öyle denildi. Sonra hakkında emredilir ve cehenneme atılıncaya kadar yüzüstü sürüklenir. Müslim. Numan bin Beşir anlatmaktadır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu duydum. Helal belli, haram da bellidir. İkisi arasında helal mi haram mı belli olmayan bazı şüpheli şeyler vardır ki birçok kimse bunları bilmezler. Kim şüpheli şeylerden sakınırsa ırzını da dinini de tertemiz tutmuş olur. Kim şüpheli şeylere dalarsa girilmesi yasak olan koruluk etrafında davarlarını otlatan bir çoban gibi kısa zamanda içeriye dalabilir. Haberiniz olsun. Her devlet başkanının kendisine mahsus bir koruluğu vardır. Dikkat edin. Allah'ın yeryüzündeki koruluğu da haram ettiği şeylerdir. Haberiniz olsun, bedenin içinde bir lokmacık et parçası vardır ki o iyi olursa bütün beden iyi olur. Bozuk olursa bütün beden bozulur. İşte o et parçası kalptir. Buhari. Alimler Arapçada kalbin manasının bizim anladığımız kan pompalayan organ olmadığını, akıl olduğunu söylemişlerdir. Yani hüküm verici organ dediğimiz, düşünmeyi sağlayan organ dediğimiz akıl. Tabi akıldan kastım da beyin. Organ dediğimiz zaman beyin geliyor akla. Fakat akıl soyut bir şey. Beynin içinde gerçekleşen bir olay.
Burada şuna dikkat etmek lazım. Resulullah diyor ki şüpheli şeylerden kaçının. Yani içtihadi meselelerde bazen helal mi haram mı belli olmayan şeyler oluyor. Yani alimlerin bir kısmı helal diyor, bir kısmı haram diyor içtihat sonucunda. Eğer kesin mübah değilse, böyle içtihadi bir mesele ise siz şüpheli olandan kaçının diyor Resulullah. Kendinizi korumuş olursunuz. Aynı zamanda Maide suresi 87. ayette de şöyle geçer. Allah'ın size helal kıldığı temiz şeyleri kendinize haram kılmayın. Hududu da yani Allah'ın sınırlarını da aşmayın. Doğrusu Allah aşırı gidenleri sevmez. Yani burada şüpheli olanlardan kaçacağız ama helal olan bir şey de kendimize haram kılmayacağız. Yani bir şey şüpheli diye onu haram saymak da doğru değil. Bu ikisi arasında mutedil bir yol izlememiz lazım. Çünkü eğer diğer türlü davranırsak bu şeytanın bizim üzerimizdeki vesvesesini güçlendirir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Bana en fazla sevgili olanlarınız ve kıyamet gününde meclisime en yakın bulunanlarınız ahlakı en güzel olanlarınızdır. En sevmediğim ve kıyamet gününde benden en uzak kalacak olanlarınız da gösteriş için çok ve ihtiyatsız konuşan, fasih görünmek için, yani bilgili ve üstün veya entelektüel görünmek için günümüzde kullanıldığı tabiriyle avurduğunu doldura doldura külfetle söyleyen, yani entelektüel cümleler kurarak, yabancı kelimeler kullanarak halkın anlamayacağı şeyler söyleyen, sırf kendini tatmin etmek için, hadise devam ediyorum, ve bilgiçlik taslamak için kibirli kibirli lügat parçalayan kimselerdir. Tirmizi. Bakın Resulullah bu konuda bizi özellikle uyarıyor. Riya, gösteriş, kibir, ego tatmini, bunlar bizler için çok tehlikeli şeyler. Resulullah'ın bu sözünden anlıyoruz ki gerçek alim yüksek perdeden konuşarak halkı kendisine hayran bırakan değil, halkı kendisine böyle özendirmeye, kendisini övdürmeye çalışan değil, olanca bilgisine rağmen, isterse bilgisi zirvelerde olsun, ona rağmen tevazu ve alçak gönüllülükle halkın anlayacağı frekansta, o dilde konuşabilendir. Gerçek alim budur. Çünkü gerçekten hakiki alim halkın gözünde kendisini büyütmek istemez. Onun böyle bir arzusu yoktur. O ister ki ben ilmimle kendi halkımı da bilinçlendireyim. Etrafımda kim varsa onları bilinçlendireyim. Onların da hidayete ermesine vesile olayım. İlmimle onları donanımlı insanlar haline getireyim. Kendim gibi alimler yetiştireyim. Bunu sadece Allah'ın rızası için yapayım ki Rabbim beni de onları da bağışlasın. Gerçek alim böyle düşünür. İlim konusuyla alakalı benim anlatacaklarım burada sona eriyor. Rabbimiz içimizden tevazu ve alçak gönüllülüğü, takvayı ilke edinmiş, ilmiyle amel eden, mücadeleci alimler çıkartsın. Ayaklarımızı dini üzere sabit kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.